Şuraya bakar mısınız? Anam kara kanat inmiş daha Mardin. Gel dur bir dakika gel. Kara kanat posta inmiş. Bak Mardin'i daha çekiyordum ha. Dur hemen şu kepçeyi almam lazım. Hemen şu kepçeyi alayım. Şunu çabuk almamız lazım. Gel. Gel şuraya şuraya dur. Bak, bakın. Şuna bakın kara kanat inmiş. Allah'ım ben kaçırır mıyım bunları ya? Ne oluyor size ha? Vay bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bakın. Oğlum çık lan çık. Şuraya bakın. Ana. Ne oldu lan sen ne zaman indin? Beyler şuraya bakın. Daha şunu bakın. Şunu çektim daha yakaladım bakın kara kanat. Ana. Eyvah eyvah. Şuraya bakın. Sen ne ara indin? Neler oluyor? Allah Allah. Ulan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Daha kuşu kafese koyuyordum. Bir baktım kara kanat inmiş kendi kendine. Allah'ım Allah'ım. Neler oluyor neler. Şuraya bakar mısınız ya? Dur bakayım başka var mı ya? Hayırdır? Bir çıktık akmaya başladı. Bakalım tavanda. İyi güzel. İyi bu da bize hayırlı olsun. Şuraya bakın. <laughs> Peş peşe ya. Hadi bakalım. Maşallah jumbo ha. Çok güzel. Bu da dişi mi erkek mi bilmiyoruz ki.